Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz gençler. Nasılsınız ya? Arkadaşlar.
Beklenen an geldi.
Abi çok önemli bir haberim var size. Yani siz zaten biliyorsunuz da Ramazan için gerçekten çok heyecanlı bir durum.
İnanılmaz bir şey.
Arkadaşlar size Nevşehir'de sizin sayenizde tek olan bir şeyi göstereceğim. Kapadokya'da arkadaşlar sizin sayenizde tek olan bir şeyi göstereceğim.
Acaba ne?
Acaba ne? Burada bir iki saniye bekleyelim mi? Bir tahmin etsinler, bir yorumlara yazsınlar.
Bir yorumları yazın arkadaş.
Bakalım.
Burada durdurun. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Ramazan'da arkadaşlar altta var.
Aynen, bana da abone olabilirsiniz.
Ona da abone olun. Arkadaşlar şu anda durduk.
Ama zaten başlıkta görmüyorlar. Başlığı atmayacağım mı ona göre?
Yo, atmayacağım.
İyi o zaman. Güzel. <laughs>
Arkadaşlar şu anda durduk. <laughs> Tahminlerinizi yapın. Acaba Nevşehir'de, Kapadokya'da, Ürgüp'te.
Sadece Mücahit'te olan.
Oğlum orada niye diyorlar?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar sizce Nevşehir'de, Ürgüp'te lan, Kapadokya'da sadece bir tane olan ve bizim ve burada olan o şey ne olabilir arkadaşlar?
Kapadokya bölgesinde. Ve şu an burada olan.
Tahminlerinizi yapın.
Prodüksiyonu kıydık getirdik buraya. <laughs>
Abi sadece bir tane var.
Yani kıymadı geldi buraya sağ olsun yani.
Kendisi geldi. Sizin sayenizde geldi.
Evet.
O kadar da yani şey de yaptı.
Konfor alanını terk etti adam yani.
Yani kardeş o kadar da şey verdim ya, tüyo verdim artık.
Tabii.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geliyor ama gelmeden önce şöyle bir teşekkür edeceğim kişiler var. Topunuza yani. <laughs> Bir ara <laughs> şey öyle söylüyordu Devlet Bahçeli, hep topunuzu saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar topunuza çok teşekkür ediyorum. Bir önceki muhabbet kuşu bayıltma videomuz harika izlendi. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzun içerisinde de şifreler olacak. O şifreleri yazmayı unutmayın gencolar. O zaman gelsin mi?
Gelsin. Ama yorumları okuyacaktın ilk başta.
Gelsin mi? Aa, yorumlara bak.
Evet, yorumları okuyalım. Bekliyorlar yani.
Bu adam efsane ya bu adam. Arkadaşlar sizlerden birkaç tane yorum okuyup teşekkür edeceğim. Çünkü müthiş yorumlar geldi yani, teşekkür etmiyorum. Arkadaşlar şimdi birkaç tane şansa kader yorum okuyacağım. O yüzden kimse üzülmesin lütfen. Bir de küfür okuyormuşum yani. Adam bana sövmüş saymış.
O zaman karıştıralım.
Dur.
Bir tane sen oku, bir tane ben okuyalım. Bakalım hangi şanslı kişiler senin.
Sen kesin kötüyü okursun Ramazan. Aa, ben senin sayende kuşumu eğittim. Benim kuşum dişi ve 5 yaşında, 5 yıldır elime almadım ama şu an kuşumla aram bayağı iyi demiş.
Kullanıcı adı.
Kanal Cihat, bunu ben bir SS alayım. Teşekkür ediyorum kardeşim. Ne demek, rica ederim ya. Bir tane de sen bir yorum oku bakalım.
Bakalım şöyle sayfayı aşağı çekiyorum ve durdu.
Evet.
Halil Şahin isimli kullanıcımızın benim kuşum beni ısırıyor, sevemiyorum. Jeve jeve ama yavru çok tatlı.
<laughs>
<laughs>
Yani değişik güzel bir yorum. Ben bir tane daha okuyorum.
Bu yorum için de teşekkür ediyoruz.
Eline sağlık demiş kardeşimiz Yusuf Kızıldağ. Bunu da bir SS alalım.
Yeter.
Aynen yeter.
Artık.
Siz daha çok yorum yapın arkadaşlar, daha çok okuyalım.
Evet. Burada daha çok üste gelsin. Burada okuma şansımız olsun. Gençler.
O zaman misafirimizi bekletmeyelim artık.
Misafirimizi getirdik.
Sıcak sıcak yollardan geldi. <laughs>
Arkadaşlar YouTube'dan biliyorsunuz plaketimiz zaten gelmişti. 132.000 abonedeyiz ama dedim ki ben bunu Ramazan'a getirip de neden bir havasını atmayayım.
Yani <laughs> daha bizim ulaşmaya çok olduğumuz.
<laughs> Sende var mı lan? Ne kadar kaldı lan senin bunu almana?
Şu an 1630'larda abonemiz, 1660'larda.
O zaman ne yapayım, benim matematiğim çok kötü. Ama çıkarlarımı toplamakta çok iyiyim.
Yani 90 98 binlerde falan yani.
O iyi, 98 bin kaldıysa.
Ama siz abone olursanız arkadaşlar bir adım daha yaklaşabiliriz. <laughs>
Hadi arkadaşlar şunu Ramazan'a gösterip biraz hava atalım. Al biraz incele.
Şöyle arkadaşlar gerçekten hani bir şatafat yani, hani bir havası başka ya.
Al lütfen ya.
Hani şu kağıdı alıp okuması ve tabii ki de plaket yani.
Plaket geliyor. Arkadaşlar sizin sayenizde şu anda arkadaşlar kesin olarak Nevşehir'de sadece bir tane yani.
Şöyle. Yani bambaşka bir şey arkadaşlar ya ve arkadan da asmak için şeyleri koymuşlar ha. Bunu direkt duvara asacaksın abi, şuraya buraya asalım mı? Sen bunu bırak git ya. <laughs>
Evet oldu, bırakayım gideyim, Ramazan bunu satsın arkadaşlar.
LED'lerin arkaya da yakışır bak böyle ışıklar vurdukça.
Abo vallahi buraya da güzel olur ha.
Allah.
Arkadaşlar Ramazan bunu okutmazsa bunu <laughs> düşünebiliriz. Ramazan Bey, düşünceleriniz nedir acaba plaketimiz hakkında?
Harbiden şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu bir videoda satmaya şey yapabiliriz sokakta insanlara. Buna kaç para verirsiniz gibi.
Ne?
Böyle bir video isterseniz arkadaşlar yorumu anında yazın.
Bu adamlar seni bulur öldürür lan, ben sana söyleyeyim. Ha, bunu şaka olarak deneyebiliriz ama neden olmasın?
Evet. Tabii gerçekten satmayacağız yani.
Bunu satarsak bizi perişan ederler yani, biliyorsun değil mi?
Yani. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Present to present ne demekti?
Aboneler lan, abone sayınız lan.
Evet yani for diyor Mücahit Doray'ın abonesi diyor bu kadar diyor. Onun için diyor yani. Onun senin bu yani.
E tamam işte ben bunu getirdim, dedim ki hani Ramazan'a bir göstereyim de hani bir görsün. Az kaldı sonuçta senin.
Tabi yani her an gelebilir.
98 bin kaldı sadece. <laughs> Herhangi bir 98 bin abonen kaldı.
<laughs>
Abicim sizce eskisi mi güzel, yenisi mi?
Yani şimdi yenisinin tasarımı fena değil yani. Hani şık duruyor. Ama şimdi 1 milyon abonelere baktığımda inşallah senin de olur da. <laughs>
Abi şimdi 1 milyon gerçekten çok büyük arkadaşlar. Onu nasıl alacağız?
Yani şu an bizim için bu büyük geliyor. Hani ulaşılmaz bir şey ama 1 milyonlara bakıyorum. Hani böyle büyük YouTuber'lar arkaya koyuyor. 1 milyon bu diyelim. Bu böyle küçücük kalıyor yanında. Ama
Ya şimdi aslında arkadaşlar 1 milyon plaketini de alırız. Sıkıntı değil de asacak yer yok ya.
yani
Asacak yer yok ya.
duvarlar dolu tabloyla. <laughs>
Asacak yer yok ya. Şu yani ben şimdi şu güzel resmi nasıl kaldırdı onu asayım ya.
Evet, evet. Ama tabii bizim için de bu şimdilik güzel bir şey.
Tabii.
Bunun değerini asla unutulmaz.
Evet. Arkadaşlar şaka maka bir yana yani gerçekten düşünün ki kutusuyla saklıyorum ya.
Yani Nevşehir'de tek yani arkadaşlar.
Nevşehir'de tek, daha ne olsun ya.
Bu ne peki, ıslak mendil mi göndermişler arada silersin diye.
<laughs> Yok lan o şey herhalde ne?
Açmamış bile ya, yok böyle bir şey.
O şeyle ben de bilmiyorum ki.
<laughs> Bu herhalde kanka ne bileyim içine rutubet falan olmasın diye bir şey. Vallahi o tarz bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir şey yani.
O zaman bir de bir kağıtta göndermiş yani Suzan'ınmış. Suzan mıydı? Neydi ismi hanımefendi?
Suzan ne lan o senin, bizim teyzemizin kızı mı?
Yani Susan.
Suzan lan o Suzan.
Suzan'ın bakalım neler yazmış Mücahit'e.
Yok Suzan ya.
Mesajlaşıyorlar yani. Yok böyle bir şey. Bir aşk mektuplarını okuyalım artık.
Abi
Gün yüzüne çıkıyor arkadaşlar.
bana mektup yollamış ya CEO'muz. Azıcık abone yolla ya Suzan.
<clears throat> Çok sayıda YouTube içerik oluşturucusunun başarabildiği bir şey başardınız. Neyi başardın?
Ben de bir haberim yok ya.
Başaramadım abi. Daha ben başaramadım.
Neyi başaramam? Abi Nevşehir'de tek ya.
Kanalınıza tamı tamına 100.000 kişi abone yaptınız.
Hadi lan oradan. Şu anda güncel sayımızı tahmin edin.
Görüyorsunuz.
132 bin mi oldu? Ben bile bilmiyorum.
132.000 herhalde.
130 bin küsürlerdeyiz arkadaşlar.
YouTube'da sayıların çok yüksek seviyelere çıkabildiğini biliyoruz.
<laughs>
Ancak bu 6 haneli dönüm noktasının, benim daha 4 haneli ya, daha 5 olacak, 6 olacak, 7 olur mu ki, 8?
6 olacak. Hadi lan oradan.
1 milyon olur mu eski?
<laughs> Oğlum 7 olması için ben o kadar sıfır yan yana koyamıyorum lan. 1 milyon abone yapıyor.
Yani o zaman biz okumaya devam edelim. Biz hayallerdeyiz şu an.
Okuyalım.
Ancak bu 6...
Ben 1 milyonu seviyorum burada ya.
<laughs> Aa bak 1 milyon da koymuşlar oraya.
Abi 10 milyonu da koymuş ya.
Şu da 10 milyon herhalde.
Alırsan.
Türkiye'de şu an bir Enes abimiz de var. Buradan da Enes Batur'a sevgiler.
Enes abi gözünü seveyim bir reklam yap ya, böyle olmaz abi ya.
İzlemez. 6 haneli dönüm noktasının ardındaki gerçekleri görmeye devam edeceğinizi umuyoruz.
Ben bir yaş büyüğüm abi ondan. Yok ya.
Yani çalış diyor, daha gelir devam diyor.
Gelir sen bekle.
Kanalınıza abone olan her bir kullanıcı yaptıklarınızdan çok etkilendi. Abi kuş videosu, balık videosu diye boşuna demiyor bunlar.
Gerçekten öyle mi lan? He gerçekten öyle.
Seni seviyorlar. Kitlen bunlar seni.
Teşekkür ediyorum.
İlham aldılar. İlham aldılar, zorlandılar ve eğlendiler. Yani sen insanları teşvik ettin, onlar da bunu yaptılar diyor. Bak senin sayende kaç kişi balığa, kuşa başladı.
Helal, kaç kişinin anası bana söyledi sen biliyor musun?
Ya ne oldu mesela?
Millet bana yazıyor. Abi ben senden gördüm balık aldım. Annem ağzıma attı tı tı diye.
<laughs> Ama neden böyle hayvan sevgisi?
Bana neler gönderiyorlar. Hayvan sevgisi de herkesin anası hayvan sevmiyor.
Zorlandılar ve eğlendiler dedik.
Nerede zorlandınız lan?
<laughs> Onu bir yazın.
Ha, bunu bir yazın da orayı bir düzeltelim ya.
Sıkı çalışma, sabır ve muhtemelen...
Haftada 2 video atıyor. <laughs> Şimdi yazacaklar. Ulan haftada 2 tane video attın. Nereye çalışacak?
Neresi sıkı çalışma bunun?
<laughs> Pislik herifler, bu ne geziyorsunuz tozuyorsunuz.
Geziyorsun, tozuyorsun. Sabır ve muhtemelen iyi bir mizah anlayışıyla
Mizah mı? Oğlum öyle bir şey bize yok ki. <laughs> Oğlum mizah bizde ne arası ya?
biz doğuş mizahı yani.
Oğlum bizde mizah ne arar ya?
İyi bir mizah anlayışıyla bu dönüm noktasına ulaştınız.
Susun bizi tanımıyor gibi ben sana söyleyeyim.
Ama bu otomatik mesaj. Direkt herkese gönderilen mesaj yani. Herkese sana ne yazdıysa bu da o yazıyor.
Ne? Bana özel mesaj değil miydi bu?
Sana özel değil.
Kapat lan, kaldır lan, kaldır lan.
Yine de biz okuyalım.
Geri gönder, geri gönder.
Noktanızın, başardıklarınızın elinizden alınması mümkün değildir. Kesinlikle.
Şunu bir alacak olan bir adam var mı?
Yani bunu nereye alıyorsunuz yani?
Birisi gelsin bunu istesin, şerefsiz burada kan çıkartırım lan. <laughs> Aa gerçekten.
Takdirimizin ve saygımızın bir sembolü olarak Silver içerik oluşturucusu ödülü ve sizin yoğun çalışmanızı kutlamak istiyoruz. Bravo, bravo. Bravo.
Nevşehir'imize böyle bir şey getirmekten gerçekten mutluyum.
Şöyle belki bir kapak fotoğrafı alabiliriz.
Lütfen.
Şöyle. Bu manevi olarak kalıcı daha şey. Parayı harcıyorsun gidiyor.
Ulan manevi olarak kalıcı diyorsun, az önce bunu satalım diye video yapalım dedim.
Bunları yaratıcı paylaşımda olduğunuz ve bunları önemsemeyen bir kitle olduğunuzu, önemseyen bir kitle olduğunuz için yapıyorsunuz.
<laughs> Abi o kız da çok güzel şeyler anlatıyordu orada.
1 milyon abone şu an için size uzak görünebilir. Burada biraz ne Allah Allah, iki video çeker oldunuz.
Ne uzağı lan? Kardeş 870 bin abonemin kalmış olması yani bence çok da uzak görünmüyor.
Yani yok, plaketi gördük. Yani tamam anladık yani Nevşehir'e teksin ama tutup da yani yalnız da değilsin yani Nevşehir'i biliyorsun yani bu sosyal deneyler yapan bir de belediye başkanımız var.
Kim var lan?
Geçen gördüm haberlere kadar çıktı adam.
Ana oğlum hakikaten lan, ben size bizim bir belediye başkanımızdan bahsedeyim.
Ya
Arkadaşlar bizim belediye başkanı her işi yapıyor.
buradan RASİM Arı'ya saygılar, sevgiler. <laughs>
Abi adam sosyal deney çektiriyor. Ondan sonra eğer ki çarşıda geziyorsanız kesinlikle karşılaşabiliyorsunuz.
Şey videosu vardı. Virüsün nasıl yaygın olduğu dönemde foşur foşur yıkadık diye.
He lan.
O da bayağı patladı ya. Twitter'da böyle.
Abi hakikaten bizim...
Caddelere böyle fırçayla giriyorlardı.
Aa Nevşehir'de tek değilim lan o zaman. Bizim belediye başkanı da sayılır.
Ya.
Abi adam sosyal medyayı kullanıyor. Video çektiriyor. Daha ne olsun?
Instagram onaylı.
He lan adamın Instagram'ı da onaylı.
<laughs> Ya bizim daha tikimiz yok.
Ana hakikaten. Arkadaşlar vallahi bizim başkana diyecek.
Ayağını denk alacaksın Mücahitlerin, böyle olmaz.
Demek ki ben tek değilmişim.
<laughs> Plaket almakla olmuyormuş ya.
Başkanıma saygılar. Abi benim bu arada başkanla resmim de var ha. Kapağa koyarım artık.
Yani kapağı da koyalım artık yani.
Kapağa koyarım. Arkadaşlar bizim başkan nasıl bir şey biliyor musunuz? Size şöyle söyleyeyim. Bizim şehir acayip küçük. Yani şuradan çıktın, biraz gittikten sonra şehir bitiyor.
<laughs> Aşağısı kayalık.
<laughs> Yani küçük derken yüz ölçümü olarak küçük, tamam mı? O yüzden başkanla her yerde karşılaşabiliyorsunuz. Bir gün bakıyorsunuz adam AVM'de, bir gün bakıyorsunuz kaleye gitmiş, bir gün bakıyorsunuz yeraltı çarşısında, bir gün bakıyorsunuz üniversitede. Başkan üniversiteye bizden daha çok gidiyor.
Nerede karşına çıkacağım belli olmuyor.
<laughs>
Bir gün spor salonundan çıktım. Berat'la gidiyoruz yolda. Araba durdu. Bir baktık belediye başkanı geliyor bize yürüye yürüye. Ne diyeceğimizi de şaşırdık.
Vallahi abi adamın arabası yok sanki, her yerde geziyor. Vallahi arkadaşlar değişik bir durum. Hani üniversiteye benden daha çok gitti belediye başkanımız.
Kesin.
Ona buradan saygı selam gönderiyorum. Artık onunla bir resmim var ama kapağa koyarım başkanımla şöyle.
Onu bir koyalım.
İyi bak.
Sen mi çekilmiştin?
Aa lütfen benim kendisiyle yani bir resmim de var.
Ben omuz omuza.
Abi lütfen yani. Gençler videomuz böyleydi. Dedim ki getirin de birazcık Ramazan Bey görsün. Biraz hevesini alsın. Sonuçta 98 bin abonesi daha var.
Evet.
Abone kazanırsa inşallah bunu alacak.
Sen kapanışı yap o zaman yavaştan.
Sen ne abi?
Ben lavaboya gideceğim.
Oldu.
Oldu, görüşürüz o zaman.
Oldu, görüşürüz.
Hadi.
O ne lan?
Sen kapanış yap, ben geleceğim.
Oğlum geçsene şunu.
Sen devam et.
Oğlum burayı kurgu zannederler. Getir lan şurayı, getir. RASİM ARI dedi, Masim Arı dedi. Belediye başkanını araya koydu. Bizim şeyi çaldı götürdü yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Umarım Nevşehir'de ilk ve tek olan şuradaki 1 milyon abone play butonunu da almak nasip olur. Oğlum ben daha kağıdını kaldıramadım, alamadım. Butonunu nasıl alacağız bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.